Bir sene baktınız %15'lik tatlı kısmı mesela %25'e çıkmış. Şöyle demeyeceksiniz, ben buradan çok kazanıyorum burası kalsın %25'te demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki burada benim yaptığım prensip, yani risk, getiri ve çeşitlilik açısından yaptığım sistemde şu an buranın %15'e düşmesi lazım. Oradan %10'u çekeceksiniz. Hangisi mesela o sene şey oldu? Ana yemek mi? %60'dan %50'ye mi indi? Yani o sene ana yemekten çok kazanamadınız mı? O %10'luk fonu %50'lik bölümü %60 şekilde tamamlayacak şekilde plan yapacaksınız. Yani baştan kurduğunuz sistemi prensipli bir şekilde 6 ayda bir yılda bir mutlaka kontrolünü yapacaksınız. Bu sıklık tamamen size kalmış. Ama bunu yaptıktan sonra bu prensibi baştan sona kadar sürekli oturtacaksınız. Amacınız hiçbir zaman hızlı kazanmak değil, dengeli bir portföyle uzun vadede piyasanın tüm döngülerinde büyük kayıplar vermeden maksimum kazanç sağlamak üzerine olmalı.